Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün çok güzel bir diziyi konuşmaya geldim karşınıza. Evet, uzun zamandır beklediğim, yollarını gözlediğim bir dizi hakkında konuşmak istiyorum. Dizimiz Pera Palas'ta Gece Yarısı. Pera Palas'ta Gece Yarısı üç Mart'ta Netflix'te yayınlandı. Yayınlanır yayınlanmaz da hemen izledim. sekiz bölümlük. Sanırım ikinci sezon da gelecek çünkü biraz ucu açık bırakmışlar. Hani ikinci sezonun geleceğine dair bir işaret var. Pera Palas'ta Gece Yarısı'nın yönetmeni Emre Şahin, senaryo ise Elif Usman'a ait. Zaten kitaptan uyarlama bir dizi. Charles King'in romanından Midnight at the Pera Palace kitabından uyarlama bir dizi. Öncelikle oyunculara değinelim. Hazal Kaya, Selahattin Paşalı, Tansu Biçer, Engin Hepileri gibi değerli isimler yer alıyor projede. Dizinin konusuna değinecek olursak, Hazal Kaya'nın canlandırmış olduğu Esra karakterimiz, gazeteci kendisi, çalıştığı şirkette Pera Palas'ta kalmak için yüz otuz sebep adlı bir görev alıyor. O görevi yerine getirmek için de Pera Palas'a gidiyor. Esra karakteri çok uçarı bir karakter, rahat, girdiği ortamda kendini belli eden bir karakter. Bu yüzden de başına çok büyük işler açacak. Dizide zaten izliyoruz bunda. Pera Palas Otel'in müdürüyle tanışıyorlar. Ahmet Bey, ama tabii Esra'nın deyimiyle Ahmet abi. Ahmet Bey'i görür görmez zaten Ahmet abi diyor. Bir insanı görür görmez abi demezsin herhalde. Bey dersin, öyle hitap edersin. Ama dediğim gibi Esra karakteri o kadar uçarı ki, rahat bir karakter ki Ahmet abi de der, abla da der. Dizinin ilerleyen bölümlerinde göreceğiz. İngilizlere Kurtuluş Savaşı ile ilgili de spoiler verir. Hatta Agatha Christie'yi gördüğünde de oha der. Ben böyle anlatmadan diye girdim ama dizinin konusu Esra'nın Pera Palas'a gitmesi ve Ahmet Bey'le tanışmasıyla olaylar içinden çıkılmaz bir hal alır. Esra hava koşulları sebebiyle o gece otelde kalır Ahmet abinin ısrarı üzerine. Dizi o kadar spoiler'a açık ki o yüzden ben bir şey söylemeyeyim bu konuyla alakalı. Sizin izleme keyfinizi kaçırmayayım. Sadece şunu bilin, Esra ve Ahmet karakterlerinin geçmişe ışınlandığını, hatta Türkiye'nin bin dokuz yüz on dokuz yılına ışınlandığını bilin. Orada İngilizlerin Mustafa Kemal'e suikast düzenlediğini öğrenip buna engel olmaya çalışırlar. Üstü kapalı söylemek gerekirse dizi bir zaman yolculuğu hikayesi.
Geçmişe gidiyorlar hem de herkesin gitmek isteyeceği yıllara, Atatürk'le tanışmak isteyeceği yıllara gidiyorlar. Ben de Esra'nın yerinde olup o yıllara, Atatürk'ün olduğu yıllara gitmeyi çok isterdim. Hele dizinin bir sahnesi var. sekizinci bölüm çok etkileyiciydi. Bir de birinci bölümde de bir sahne var. Atatürk'le olan bir sahne. Bu sahneler beni gözyaşlarına boğdu. Eminim siz de çok duygulanacaksınız izlerken. Keşke dizide Atatürk'e daha fazla yer vermiş olsalardı. Onunla diyalogları daha fazla olmuş olsaydı. Bunu çok istedim. Çünkü zaten o döneme ışınlanıyorsun. Atatürk'le muhatap oluyorsun. Bunu görmeyi çok isterdim. Onun dışında ortamı çok güzel yansıtmışlar. O dönemin ruhunu çok güzel vermişler. İnsanların birbirlerine olan saygısını, naifliğini, kibarlığını görüyorsunuz. Hani diyoruz ya hep yüz yıl geriye gitsek ileri gitmiş sayılırız diye. İnsanlar o dönem sanki daha medeniymiş. Tabii bu belli bir kesimi ele alıyoruz. O zaman da cahiller de vardı, yobazlar da vardı şu an olduğu gibi. Ama yine de genel atmosfere baktığımızda çok etkileyici sahneler vardı. Esra ile Ahmet'in bir araya gelmesi çok tehlikeli olmuş. Yan yana gelecek en son iki kişiyi yan yana getirmişler. Bundan dolayı da ülkenin altını üstüne getiriyorlar. Birisi gidiyor dolandırılıyor. Birisi gidiyor İngilizlere Kurtuluş Savaşı'nı spoiler veriyor. Onlara ahkam kesiyor. Üzgünüm beyler, geldiğiniz gibi gideceksiniz diyor. İkisi de türlü türlü olaylara sebebiyet veriyor. Yani tarihin akışını değiştiriyorlar. Diziyle beraber Pera Palas Oteli'nde namı daha da duyulmaya başladı. Bu sayede ben de biraz oteli araştırdım. Biraz da Pera Palas hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Pera Palas Oteli'nin ortaya çıkış hikayesinin aslında bir tren yolculuğuyla alakalı olduğunu biliyor muydunuz? bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Paris'ten yola çıkan ve seksen saatlik yolculuğun sonunda İstanbul'a varan yolcuların konaklama ihtiyacı üzerine inşa edilmiş bir otel. Yolcular seksen saatlik tren yolculuğuna dayanamıyorlar ve bir otelde konaklamak istiyorlar. Yolcuların aristokratlar, bürokratlar, edebiyatçılar, yazarlar, iş insanları ve zenginler olması sebebiyle otelin çok lüks bir otel olması gerekiyordu. İhtiyaçları o yöndeydi. Bu yüzden de şarka giden yolda Garb'ın son fısıltısı düşüncesiyle bu oteli inşa ettiler. Oteli inşa eden mimar ise Alexander Vallaury. Zaten İstanbul Arkeoloji Müzesi gibi Türkiye'deki pek çok yapıtın da onun elinden çıktığını görüyoruz. Bu sayede de Pera Palas Otel Türkiye'nin Avrupa standartlarındaki ilk otelidir. Zaten Pera Palas birçok ülkede ev sahipliği yapacaktır. İlk resim sergileri Pera Palas'ta olacak. İlk yılbaşı balosu Pera Palas'ta olacak. Dünyada ikinci, Türkiye'de ilk elektrikli asansör Pera Palas'ta olacak. Bunlar hep Pera Palas'ın ilk diyebileceğimiz avantajlı koşulları. Pera Palas, Mustafa Kemal Atatürk'ün de çok sık ziyaret ettiği, konakladığı, evi gibi gördüğü otellerden biriydi. bin dokuz yüz on yedi yılından itibaren hep Pera Palas'ta konaklamıştır.
Dediğim gibi evi gibi gördüğü için üst düzey misafirlerini de hep Pera Palas'ta ağırlardı. Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yıl şerefine de onun sürekli kaldığı yüz bir numaralı oda bin dokuz yüz seksen bir yılında müze oda haline getirilmiştir. Atatürk adına açılmış diğer müze evleri gibi onun sevdiği renklerle, müzayedelerden toplanan kitaplarla, aldığı madalyalar gibi birçok Atatürk'e ait kişisel eşyalarla donatılmış, zenginleştirilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk dışında da birçok ünlü Pera Palas'ta konaklamıştır. Hem İstanbul'u çok sevmelerinin sebebiyle hem de Pera Palas'ın yüksek düzeyde konforlu olması sebebiyle dünyaca ünlü çok fazla insan Pera Palas'ta konaklamıştır. Bunlardan birincisi Agatha Christie. Bunu dizide de görüyoruz. Ünlü polisiye yazarı Agatha Christie'nin hayranı olan Esra bütün romanlarını okumuş ve onun taktiklerini uygulamaya çalışıyor dizide. Gerçekte de araştırdığında bin dokuz yüz yirmi altı ve bin dokuz yüz otuz iki yılları arasında sürekli İstanbul'a gelir ve çoğunlukla Pera Palas'ta kalırmış ve hep tercih ettiği oda dört yüz on bir numaralı odaymış. Hatta bu dizide göreceğiniz anahtar mevzusunda gerçek olduğu iddia ediliyor. Şöyle ki yazar bin dokuz yüz yirmi altıda Pera Palas'a gelir ve dört yüz on bir numaralı odada konaklar. on bir gün boyunca ortadan kaybolur. Onun böyle gizemli ortadan kayboluşu insanlarda şaşkınlık yaratır. Otelin o dönemki sahibinin Yeniköy'deki villasında kaldığı iddiaları ortaya çıkar. Yazarın ölümünden sonra çok ünlü bir medyum yazarın kaybolduğu o on bir günün sırrının kaldığı dört yüz on bir numaralı odayla bağlantılı olduğunu söyler. dört yüz on bir numaralı oda araştırılır. O on bir günün sırrını ortaya çıkaracak anahtarı bulurlar. Yani dizide bahsedilen olayın gerçek olup olmayacağı konusunda kararı size bırakıyorum. Ama böyle bir iddianın varlığı gerçekmiş. Zaten daha sonra da Agatha Christie'nin de Pera Palas'ta kaldığı dört yüz on bir numaralı oda müze oda haline getiriliyor. Bu anahtar mevzusunu araştırıp hikayeleştirmek için Warner Bros. Otelin sahibiyle anlaşmazlık yaşanıyor aralarında ve bu sebepten dolayı anahtar hikayesi rafa kaldırılıyor. Belki ileride tekrar bunun bir araştırılması yapılır. Diğer bir dünyaca ünlü isim ise Greta Garbo. Onu dünya buzlar kraliçesi olarak biliyor. İsveçli oyuncu bin dokuz yüz yirmi dört yılında İstanbul'a gelir ve Pera Palas'ta konaklar ve elli gün boyunca Pera Palas'ta kalır. Düşünün ne kadar çok sevmiş İstanbul'u ve Pera Palas'ı. Diğer bir yazarımız ise Umberto Eco. İtalyan yazarımız İstanbul'un hayranıdır. Hatta onun dünyada en çok sevdiği dört şehirden birisi de İstanbul'dur. Diğer üç şehri merak ediyorsanız hemen söylüyorum.
New York, Roma, Rio de Janeiro ve tabii İstanbul. Bu dört şehre derin entelektüel duygular besliyorum diye de hayranlığını ifade etmiştir. Diğer dünyaca ünlü isimler İran Şahı Mehmet Ali Kaçar ve Rıza Pehlevi, Sırp Kralı Pierre, Alman Büyükelçisi von Papen, Amerikalı First Lady Jacqueline Kennedy. Diğer bir dünyaca ünlü ismimiz James Baldwin, romancı, oyun yazarı ve şair olarak bilinen James Arthur Baldwin, ünlü aktör Engin Cezzar'ın davetiyle İstanbul'a gelir. İddialara göre on yıldır üzerinde çalıştığı üçüncü romanını İstanbul'a gelince iki ayda bitirir. Diğer bir yazarımız, siz onu Sherlock Holmes'tan bileceksiniz. Arthur Conan Doyle, birinci Abdülhamit polisiye türünde romanları okumayı çok seviyormuş ve zengin bir kütüphaneye de sahipmiş. Bu sebepten dolayı polisiye romanları sevdiği için Sherlock Holmes'un yazarı Arthur Conan Doyle'ı İstanbul'a davet etmiş. Hatta onu Mecidiye Nişanı ile ödüllendirdiği söylenir. Bu kadar çok ünlüyü ağırlayan Pera Palas Otel'de sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün müze odası yok ya da Agatha Christie'nin müze odası yok. Diğer gelen ünlü isimlerin de suite olarak ayrı ayrı odaları oluşmuş. Örneğin gül kokusu ve ipeklerle donatılmış, süslenilmiş Greta Garbo suite'i, Hemingway kitaplarıyla donatılmış Ernest Hemingway suite'i, biliyorsunuz Ernest Hemingway de Pera Palas'ın müdavimlerindendi. Haliç ve Pierre Loti manzaralı Pierre Loti suite'i de bulunur. İçinde Pera Palas geçen kitaplar nelerdir diye soracak olursanız hemen söylüyorum. Ernest Hemingway'in Kilimanjaro'nun Karları, Graham Greene'in Teyzemle Geziler adlı eseri ve Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde Cinayet adlı eseri Pera Palas'ı konu almıştır. Yani romanlarının içinde Pera Palas Otel'de geçmiştir. Pera Palas'ta dünyaca ünlü misafirlerin konakladığını söyledik. İstanbul'un işgali sırasında İngilizlere hizmet eden ajanlar vardı. Çok karışık bir ortamdı. O dönemde de Mustafa Kemal Atatürk Pera Palas'ı bir ziyareti sırasında salondan girerken yabancı komutanların dikkatini çeker ve Mustafa Kemal'i masalarına davet ederler. Ona bir haber gönderirler. Mustafa Kemal Atatürk'le sizce ne der? Her ne kadar şu anda İstanbul'un sahibi onlar gibi görünse de yakında gidecekler. Bu nedenle onlar bizim misafirimizdir. Bizde de misafirler ağırlanır. O yüzden arzu ederlerse onlar benim masama buyurabilirler diyor. Zaten bunu dizide de vermişler ufak tefek farklılıklarla beraber. Diziyle ve Pera Palas'la alakalı söyleyeceklerim bunlar. Çok keyif aldım, çok duygulandım, ağladım, güldüm. Beni duygudan duyguya sürükleyen bir dizi oldu. Kulüp dizisinden sonra bu da gerçekten çok iyi geldi. Kulüp önünü açmış oldu böyle dizilerin daha çok yapılsın. Bizde de artık dönem dizileri böyle kaliteli işler olarak ortaya çıksın. Kesinlikle izleyin. İzleyenler de yorumlara düşüncelerini yazsınlar. Mustafa Kemal Atatürk'ü görmek sizde nasıl bir his uyandırdı?
Ağladınız mı? Neler hissettiniz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olup videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.